Çok eğlenceli bir tabak oldu. Evet, birazcık düşündüm. Yumurta sarımın etrafında böyle bir kaplamak, onu böyle cızbız etmek istiyorum. Nasıl yapacağım peki? <laughs> Panko. Panko aslında kurutulmuş ekmek. Japonya'dan geliyor. Ekmeğin dışı değil, sadece içi kullanılarak yapılıyor. Kıtır kıtır böyle böyle. Bir şeye daha kıtır bir kıvam vermek istiyorsanız panko mükemmel bir seçenek. Önce alt katmanında şurada bir kabım var. Pankomu serptim. Böyle küçük yuvalar açacağım kendime. Yumurtamın beyazıyla sarısını ayırdım. Sarısının da patlamamış olması önemli. Şimdi yumurtalarım bu şekilde panko altındaydı. Üstüne de panko getiriyorum. Ve tamamen kaplıyorum onları. Yumurta sarım tamamen kaplandı. Hemen onu buzluğa gönderiyorum. Bir 2 saat kadar donma süresi olacaktır. Buzlukta olan yumurta sarımı çıkarıp 20 saniye derin yağda kızartacağım. 20 saniye çok değil. İçindeki sarının böyle akışkan kalmasını istiyorum. Dıt dıt dıt. Hazır.